Podcast dinle.
Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde tur kapısını araladı. Üçüncü eleme turu ilk maçında Olimpija Ljubljana'ya konuk olan Sarı Kırmızılılar 3-0'lık galibiyette rövanş için avantaj sağladı.
Galatasaray tur için avantajı 3 golle kaptı.
İyi bir takıma karşı oynayacağımızı biliyorduk. İlk yarı attığımız gol, ikinci yarı attığımız gol sonrası oyunun tamamen kontrolü bizdeydi. 3-0'lık net bir skor aldık ve ikinci maçın çok büyük bir avantaj elde ettik.
Sarı Kırmızılılar Şampiyonlar Ligi 3. eleme turu ilk maçında Olimpija Ljubljana'yı 3-0 yendi ve rövanş için önemli bir avantaj yakaladı. Galatasaray 9. dakikada Kerem Aktürkoğlu'nun attığı golle devreyi 1-0 önde kapattı. 49'da Mertens skoru 2-0'a taşıdı. 90+1'de ise Halil Dervişoğlu attığı golle maçın skorunu belirledi.
Gün gün daha iyiye gidiyoruz çünkü daha yeni hazırlanan bir takımız ama buradaki galibiyet bize moral olarak çok önemli bir şekilde etki edecek, katkı sağlayacak. Ama İstanbul'da da bize katılacak oyuncularımız var. Yine bekleyen, hazır olacak, sakat olan oyuncularımız var. Onlarla birlikte daha güçlü bir takım olacağız.
Sarı Kırmızılılar tur için 15 Ağustos Salı günü rakibini Rams Park'ta konuk edecek. Galatasaray turu geçmesi halinde Şampiyonlar Ligi gruplarına kalmak için playoff'ta Klaksvik Molde eşleşmesinin galibiyle karşılaşacak. Klaksvik sahasında oynadığı ilk maçı 2-1 kazandı.
Podcast dinle.